Yine spor salonundan selamlar. Bugün omuzlarımızı çalışacağız ve hemen ilk hareketten başladık yine. Karl ve Ercan Demir'le beraberiz. Omuzun arka kısmından başlıyoruz. Görebildiğiniz gibi burada bent over shoulder raises yapıyoruz arkadaşlar. Ve bunu sehpada yapıyoruz öne doğru eğilerek. Daha doğrusu sehpanın üstünde yatarak yapıyoruz ve böylece omuzumuzun arka kısmını çalışmış oluyoruz. Sıra Karl'da. Neden omuzun arka kısmından başlıyoruz?
Şimdi bazen küçük şeylerden başlamak çok faydalı. Ve ön omuzlar herkeste zaten çok kuvvetli. Hiç antrenman yapılmasa bile ön omuz kasları gelişmiş. Şimdi arka kaslar küçük bir parça ama e, omuzumuzun geniş gözükmesi için çok önemli bir parça. Onun için sade iki üç izoliyet ha, izola hareketlerinde ancak onu kol, e, öne çıkarabiliyoruz.
İzole hareketleri.
Onun için ondan başlıyoruz. Küçük şeylerden yani.
Tamam.
Büyüğe doğru ilerleyeceğiz. Arkadaşlar bakınca görecekler ne demek istediğimizi.
Hı hı. Evet arkadaşlar, Ercan Demir'in dediği gibi ilk başta geride kalan, yani omuzun geride kalan kısmını çalışıyoruz ve birçok kişide omuzun arka kısmı fazla gelişmiş değil. O yüzden bu hareketten başlıyoruz. İzole hareketinden hem omuzlarımızı ısıtmış oluyoruz. İlerideki ağır setlerde de sakatlama durumunu böyle önlemiş oluyoruz.
Sen yap, ben göstereyim arkadaşlara.
Hı hı. Hı hı.
Ne tut? Nee, ich kenn's nicht aus. Jetzt hat er ein bisschen Loch da drin.
Auf geht's, komm.
Rücken und, muss, Rücken und Schulter muss er noch arbeiten, viel. Muss noch viel arbeiten. Er hat zu lang, zu kleine Gewichte genommen beim Kreuzheben. Das spürt man jetzt. Komm. Das ist die Bestrafung für zu.
Was wie bei Jürgen.
Sophie de bugün bizimle beraber çalışıyor arkadaşlar. O Arnold Press'ten başladı ısınma hareket olarak. Şu an ikinci setinde.
Eine Schulterpose von dir. <laughs> Wow, yeah. That gains.
Komm, Kenzo. Wollt ihr es auch sagen?
Ja, wollte ich auch gerade sagen.
Arkadaşlar, Sofia Thiel arka omuzları antrenman yapıyor. Kadınlar için de çok iyi bir hareket. Bakalım nasıl yaptığına. Fang mal an. Gördüğünüz mü? Buralar çalışıyor. Ön ve ortayı çalıştırmak çok kolay. Ama arkaları çalıştırmak ve büyütmek çok zor olduğu için arka için her omuz antrenmanında iki hareket yapıyoruz. Jawohl, Karl, komm. Gib Gas, gib Gas, komm.
Sehr schön, Sophie.
Jawohl. Ja. Langsam, langsam, richtig langsam schön. Und langsam. Noch eins.
Oh yeah. <laughs>
Also, es tut so weh.
Sieht gut aus, aber hier hinten sieht man schon. Evet arkadaşlar, görebildiğiniz gibi arka kısmında, omuzun arka kısmında pump geldi ve süper.
Ja, eine Pump.
<laughs> Yine spor salonundan selamlar. Bugün omuzlarımızı çalışacağız ve hemen ilk hareketten başladık yine. Karl ve Ercan Demir'le beraberiz. Omuzun arka kısmından başlıyoruz. Görebildiğiniz gibi burada bent over shoulder raises yapıyoruz arkadaşlar. Ve bunu sehpada yapıyoruz öne doğru eğilerek. Daha doğrusu sehpanın üstünde yatarak yapıyoruz ve böylece omuzumuzun arka kısmını çalışmış oluyoruz. Sıra Karl'da. Neden omuzun arka kısmından başlıyoruz?
Şimdi bazen küçük şeylerden başlamak çok faydalı. Ve ön omuzlar herkeste zaten çok kuvvetli. Hiç antrenman yapılmasa bile ön omuz kasları gelişmiş. Şimdi arka kaslar küçük bir parça ama e, omuzumuzun geniş gözükmesi için çok önemli bir parça. Onun için sade iki üç izoliyet har, izola hareketlerinde ancak onu kol, e, öne çıkarabiliyoruz.
İzole hareketleri.
Onun için ondan başlıyoruz. Küçük şeylerden yani.
Tamam.
Büyüğe doğru ilerleyeceğiz. Arkadaşlar bakınca görecekler ne demek istediğimizi.
Hı hı. Evet arkadaşlar, Ercan Demir'in dediği gibi ilk başta geride kalan, yani omuzun geride kalan kısmını çalışıyoruz ve birçok kişide omuzun arka kısmı fazla gelişmiş değil. O yüzden bu hareketten başlıyoruz. İzole hareketinden hem omuzlarımızı ısıtmış oluyoruz. İlerideki ağır setlerde de sakatlama durumunu böyle önlemiş oluyoruz.
Sen yap, ben göstereyim arkadaşlara.
Hı hı. Hı hı.
Der tut. Nee, ich kenn's nicht aus. Jetzt hat er ein bisschen Loch da drin.
Auf geht's, komm.
Rücken und, muss, Rücken und Schulter muss er noch arbeiten, viel. Muss noch viel arbeiten. Er hat zu lang, zu kleine Gewichte genommen beim Kreuzheben. Das spürt man jetzt. Komm. Das ist die Bestrafung für zu.
Was wie beim Jürgen.
Sophie de bugün bizimle beraber çalışıyor arkadaşlar. O Arnold Press'ten başladı ısınma hareket olarak. Şu an ikinci setinde. Eine Schulterpose von dir. <laughs> Wow, yeah. That gains.
Von Trizeps von außen.
Kommt.
Wollt ihr es auch sagen?
Ja, wollte ich auch gerade sagen.
Arkadaşlar, Sofia Thiel arka omuzları antrenman yapıyor. Kadınlar için de çok iyi bir hareket. Bakalım nasıl yaptığına. Fang mal an. Gördüğünüz mü? Buralar çalışıyor.